Evet, harika bir fırın tost, böyle kaşarlı, baharatlı. Çıtır çıtır, lezzetli. Evinde tost makinesi olmayanlar için fırında tost tarifi videonun devamında. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın burada sucuklarımız, kaşarlarımız var. Evinde tost makinesi olmayanlar için fırında tost yapacağız. Çünkü bizim evde tost makinesi yok. Ufaklığın canı tost istedi. Serdal da fırında bize harika bir tost yapacak. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi sucuklarımız pişerken Serdal ekmeklerimize kaşarları koyuyor. Ben sadece kaşarlı yiyeceğim. Ben kekikle ve karabiberle. Evet, şöyle. Bilmiyorum hiç tostu kekik ve karabiberle denediniz mi? Harika oluyor, mutlaka deneyin. Kepekli ekmeğin içinde daha güzel oluyor ama. Videoyu tersten çektiğimi <laughs> fark ettim. Böyle kekikli, karabiberli, kaşarlı bir tost yiyeceğim. Galiba Serdal kendisininkine de aynısını koyuyor. Evet, sucuklarımız çıkıyor fırından. Ve. Sucuklar ekmeğin içine diziliyor. Mutlu benimkine sucuk koymayacaksın hayatım. Bu fırında tost fikri nereden çıktı? Bizim pastanemiz vardı. Ve canımız böyle tost istediği zaman sürekli de fırın çalışıyor ya. Babam ekmeğin arasına koyardı peyniri, sucuğu, ne bulursa. Fırın yanıyorken fırına verirdi. Fırından çıkardı. O kadar lezzetli olurdu ki. Onun için böyle aklıma geldi. Evet, ustamız tost etkisi vermek için <laughs> ekmeklere bastırıyor. Şimdi tepsiye diziyor.
Ve fırına gidiyor. Evet. Şöyle çıktı tostlarımız. Ve tostlarımız afiyetle yenecek. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.